İnsan hakları ilk insandan bu yana güncelliğini yitirmeyen kadim bir kavramdır. Birey, toplum, devlet ilişkilerine dek her alanda karşımıza çıkan temel bir gündem maddesidir. Modern ulus devletlerin organize yapıya, ardından kontrolsüz güç merkezine dönüşmesi, insan ve toplum üzerinde gün be gün artan hak ihlallerini doğurmuştur. Zayıf bireyler hak ve adalet ararken gücü elinde tutanların umurunda bile olmamıştır. Hak ihlalleri insanın insana yaptığı kötülükler olarak son derece trajiktir. Trajedi büyük bir yıkımı getirip dayatır. İnsan insandan ayrışmıştır. İnsan buharlaşmış, yerini ezen, ezilen, zalim, mazlum, güden, güdülen, sömüren, sömürülen, hakları çiğneyen, hakları çiğnenen almıştır. Hukuk devleti normlarının istisnasız uygulanamadığı ülkelerde kurumlar arası güç mücadelesi de ayrı bir karmaşa doğurmaktadır. Çoğunlukla kuvvetler arası mücadelenin kaybedeni yargı olmaktadır. Kuvvetler ayrılığı resmen kabul edilse de yasama ve yürütme erki yargının bağımsızlığını fiilen ihlal etmekte bir sakınca görmemektedir. Adil yargılanma hakkı, hakkaniyete uygun yargılanma, doğru yargılanma şeklinde de ifade edilebilir. Adil yargılanma, kişinin kanunla kurulmuş, bağımsız ve tarafsız mahkeme tarafından makul bir süre içinde açık ve hakkaniyete uygun yargılanmayı talep etme hakkıdır. Adil yargılanma hakkı, ilk derece mahkemelerinden istinaf ve temyiz aşamaları dahil tüm süreçleri içine alır. Devletlerin iç hukukuna yansıyan Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Bildirisi, Birleşmiş Milletler Medeni ve Siyasi Haklar Sözleşmesi, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi gibi Türkiye'nin de dahil olduğu belgelerde adil yargılanma hakkı büyük öneme sahiptir. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne taraf olan Türkiye, sözleşmeyi iç hukukun bir parçası haline getirmiştir. Söz konusu sözleşmeyle adil yargılanma hakkı kapsamında kayıt altına alınan 11 hususun başında yasayla kurulan bağımsız ve tarafsız bir mahkemede yargılanma hakkı gelmektedir.
Darbecilerin yaptırdığı 1982 Anayasası'nda herkes meşru vasıta ve yollardan faydalanmak suretiyle yargı mercileri önünde davacı veya davalı olarak iddia ve savunmayla adil yargılanma hakkına sahiptir. Anayasa madde 36. Sanılanın aksine hak ve hukuk ihlalleri yalnız yazılı kuralların çiğnenmesinden kaynaklanmıyor. Adil yargılanma hakkı başta olmak üzere hakların teminat altına alınamamasının en temel nedeni İslamofobinin merkez ülkesinin Türkiye olmasıdır. Yargıya güven, hakimlerin sahip olması gereken vasıflara da bağlıdır. Hakim, hakim, bilge, fehim, anlayışlı, müstakim, dürüst, emin, güvenilir, mekin, itibarlı ve metin, sağlam olmalıdır. Mecelle madde 1792. Hakimin dört vazifesi vardır. Nezaketle dinlemek, akıllıca düşünmek, dikkatle konuşmak ve tarafsızca karar vermektir. Sokrates. İnsanlık tarihi boyunca adalet kavramı üzerine çok şey söylenmiştir. Adaletsizliği adaletle yıkmak gerekir. Mahatma Gandhi. Kılıcın yapamadığını adalet yapar. Kanuni Sultan Süleyman. Bırakın adalet yerini bulsun. İsterse kıyamet kopsun. William Watson. Hiç kimse intikam peşinde koşmamalı. Sadece adaleti aramalıdır. Çünkü intikam sonu olmayan kötülüklerin de kapısını açar. Geçmişi unutmayın ama onunla da yaşamayın. Sırplar bizim öğretmenimiz değiller. Aliya İzzetbegoviç. Müslüman olsun olmasın herkese adil davranın. Müslümanlar kardeşleriniz, Müslüman olmayanlarsa sizin gibi birer insandır. Hazreti Ali. Adalet mülkün temelidir. Hazreti Ömer. Bir saat adaletle hükmetmek, bir sene nafile ibadet etmekten daha hayırlıdır. Hazreti Muhammed. Allah size emanetleri ehline vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğinizde adaletle hükmetmenizi emreder. Nisa Suresi 58. Ayet.
Türkiye tarihi darbeler, sıkı yönetimler, olağanüstü haller, bağımsız ve tarafsız olmayan güdümlü mahkemeler, siyasallaşmış yargı, toplum mühendisliğine soyunmuş yasama ve yürütmenin Jakoben uygulamalar tarihidir. 4 Mart 1925 tarihinde 578 sayılı Takriri Sükun Kanunu meclis tarafından kabul edilir. Kanun, geçici ve olağanüstü yargı organları olarak yeniden istiklal mahkemelerini getiriyordu. Devrimlerin egemen kılınmasını kolaylaştıracak tek adam düzenine geçiş için hükümete geniş yetkiler ve takdir hakları veren, meşruiyeti tartışmalı hukuk devleti normlarını, temel hak ve özgürlükleri, özellikle basın özgürlüğünü ayaklar altına alan kanun, bu güdümlü mahkemenin salladığı iki tarafı keskin kılıç darbeleriyle hayatı teslim alacaktı. Takriri Sükun Kanunu yürürlüğe girer girmez 3 Mayıs 1925 tarihinde 1846 sayılı kararnameyle Havali-i Şarkiye'de İdare-i Örfiye mıntıkasında tatbik edecek sansür talimatnamesi uygulamaya konur. Bütün gazete ve dergiler sansüre tabi tutulur. Bakanlar Kurulu kararıyla gazete ve dergilerin kapatılmasına başlanır. Takip eden günlerde Hüseyin Cahit Yalçın'ın Tanin'i, Ahmet Emin Yalman'ın Vatanı da kapatılır. İstiklal Mahkemeleri yargılamalarının bilançosu vehameti daha net anlatmaktadır. Şark İstiklal Mahkemesi'nde yargılanan 5010, idam 420. Ankara İstiklal Mahkemesi'nde yargılanan 2436, idam 240. İstanbul İstiklal Mahkemesi'nde idam kararı çıkmamış. Basın ve muhalefeti sindirme işlevi görmüştür. Yargı bağımsızlığı. İnsanların onuru, düşünce, inanç, eleştiri, fikir beyanı gibi temel hakların göz ardı edildiği, çiğnenebildiği ülkemizde yargı bağımsızlığı çok büyük önem arz etmektedir. Yasama ve yürütme organlarının yargıyı, darbelerin altyapısının, hukuksuzluğun, kuralsızlığın egemen kılınmasının, adaletten uzaklaşmanın, hesap vermemenin dayanağı haline getirmesi ülkemizin temellerini derinden sarsmaktadır. Devam eden davalara ilişkin yürütme ve yasama temsilcileri tarafından kamuoyuna yapılan açıklamalar, yargıya açık ya da zımni biçimde talimat verme, yargı bağımsızlığı önündeki engellerden biridir. Darbe anayasaları kanun devleti inşa etmekte fakat ortak kabul gören toplumsal sözleşme niteliğine sahip olamamaktadır.
Hukuk devleti normları üzerine bir sistem inşasının yolu, darbe ve muhtıralar, sıkı yönetimler, olağanüstü hallerle kesilmektedir. Siyasi çekişmeler, duyguların tatmini için yasal ama meşru olmayan düzmece ve güdümlü mahkemeler kurulmaktadır. Osmanlı darbecilerinin sadrazam, vezir, Şeyhülislam kellesi alma alışkanlığı, Cumhuriyet darbecilerine 27 Mayıs 1960 darbesinde düzmece ve güdümlü bir mahkeme kurarak başbakan ve bakanları asmak için ilham vermiş olmalı. Askeri vesayet sisteminin egemenlik alanını daha da genişletme operasyonu, 1961 Anayasası'nda Milli Güvenlik Kurulu ve Askeri Yargıtay'ın ihdasını sağlamıştır. 1926-1982 yılları arasında 17 siyasi suçlu Ankara Ulucanlar Hapishanesi'nde idam edilmiştir. 1982 Anayasası asker egemenliğini o denli koyulaştırmıştır ki geniş kitlelerin kişilik haklarının inanç, örgütlenme ve kamuda görünür olma özgürlüğünün üzerinden silindir gibi geçmiştir.
Ve dedi ki sağcı solcu yok. Mümkünse bir sağcı bir solcu, iki sağcı iki solcu, neyse kaç tane çıkmışsa.
Askeri vesayet sistemi için yeni dokunulmazlık alanları ihdas edilmiştir. Yüksek Askeri Şura, YÖK, DGM ve Askeri Yüksek İdare Mahkemesi gibi. Orgenerallerin mutlak saltanatı için 1982 Anayasası 125. maddeyle Yüksek Askeri Şura kararları yargı denetimi dışında tutulmuştur. Söz konusu madde 12 Eylül 2010 referandumuyla kaldırılabildi. 28 Şubat 1997 darbesi öncesinde ordu içinde Batı Çalışma Grubu kurulmuştur. BÇG ülkede neredeyse fişlenmedik insan bırakmamıştır. Her kademeden yargı mensupları darbeci juntanın çağrısıyla generallerden briefing almaya gitmiştir. 1982-2010 yılları arasında hukuk dışı yöntemlerle binlerce subay, astsubay Yüksek Askeri Şura kararlarıyla ordudan uzaklaştırılmışlardır. AK Parti'nin erken iktidar yılları askeri vesayet sisteminin tehdit ve baskıları altında oldukça sancılı geçmiştir. Yaş kararları, kamuda ve üniversitelerde başörtüsü yasağı, başörtülü eşi olan Cumhurbaşkanı adayı, laiklik karşıtlığının odağı olduğu gerekçesiyle AK Parti'ye kapatılma davası açılması, generallerin organize ettiği Cumhuriyet mitingleri gibi.
15 Temmuz 2016 darbe girişimi sonrası olağanüstü hal ilanı ve uygulamalar. 27.01.2017 tarih ve 685 sayılı KHK ile Olağanüstü Hal İşlemleri Komisyonu kurulmuştur. Doğrudan kanun hükmünde kararnamelerle tesis edilen işlemlere ilişkin başvuruları değerlendirmektedir. OHAL komisyon üyelerini atayan siyasi ve idari makam sahipleri bizzat ihraç ve kapatma kararları vermiştir. OHAL komisyonunun tedbir ve tasarruflarının hukukiliğini sorgulayacağı makamlar tarafından atanıyor olması, bağımsızlık ve tarafsızlık ilkelerinin baştan göz ardı edildiği eleştirilerine neden olmuştur. Tarafsızlık. Yargının tarafsızlığı, davayı etkileyecek bir ön yargının olmaması, mahkeme ya da mahkeme üyelerinin tarafların lehinde, aleyhinde bir karar ilişkisinde bulunmaması, duygusal tarafgirlik taşımaması demektir. Mahkeme hakkı, hak aramak için mahkeme önüne gidebilme imkanının gerçekten, fiilen ve etkili bir biçimde mevcut olmasını gerektirir. Belli kesimleri hedef alan nefret söylemi, kadın cinayetleri, iş kazaları, işçi ölümleri, insan kaçırmalar ve kaybetmeler, kolluk kuvvetlerinin orantısız güç kullanımı gibi hak ihlalleri devam etmektedir. Uzun yıllara yayılan, gerçek suçluların yargılanamadığı mahkeme kararlarının kamuoyunu tatmin etmediği davalarda adalete gölge düşürmektedir. Şırnak'ın Uludere ilçesi Roboski köyünün 28 Aralık 2011'de savaş uçakları tarafından bombalanması, 20 Temmuz 2015 Suruç, 10 Ekim 2015 Ankara, 2014 Soma maden faciası. Düşünce suçlularını yargılarken ceza mahkemelerinin ön yargılı yaklaşımları, en ağır cezaları verme istekleri, devletin haklı olduğu ön kabulüyle yapılan yargılamaları. Basit cinsel saldırı davalarında hapis ve para cezalarının ertelenmesi veya hükmün açıklanmasının geri bırakılması. 1992-1996 yılları arasında işlenen faili meçhul cinayetler. Kızıltepe JITEM, Şırnak Görümlü, Ankara JITEM davaları. Gazeteci ve sivil toplum kuruluşları yargılamaları. Şahin Alpay, Mehmet Altan, Ahmet Altan, Nazlı Ilıcak. 18 Şubat 2020 Gezi Parkı olayları ve Osman Kavala davası. Tutuklandıktan 15 ay sonra hakkında iddianame hazırlanması. Zirve Yayınevi davasının 12 yıl sonra bitmesi. Avukatların mesleklerini engellemelerle karşılaşmadan icra edebilme özgürlüğü.
Adil yargılanma hakkını güçlendiren olumlu adımlar. 1. Devlet güvenlik mahkemelerinin kaldırılması. 2. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkının verilmesi. 3. Askeri Yüksek İdare Mahkemesi ve Askeri Yargıtay'ın kaldırılması. 4. Milli Güvenlik Kurulu yapısının değiştirilmesi. 5. Yüksek Askeri Şura yapısının değiştirilmesi. 6. Gözaltı sürelerinin yeniden düzenlenmesi. 7. 12 Eylül 1980 ve 28 Şubat 1997 darbecilerinin bir kısmının yargılanması. 8. Ceza Mahkemesi Kanunu'nda lekelenmeme hakkına ilişkin düzenleme. 9. Mazlumder öncülüğünde sivil toplum kuruluşlarının mücadelesiyle 28 Şubat mahpuslarının yeniden yargılanma yolunun açılması. Adil yargılanma hakkının sağlanmasına yönelik çözüm önerileri. İlkokuldan itibaren yargı bilinci, adalet, adil yargılanma, mahkeme hakkı, fikir beyanı, mahkemeye erişim gibi konularda kredisi yüksek ders programları oluşturulması. Hukuk normlarının istisnasız herkese uygulanacağı anlayışını getirecek eğitim ve öğretim programlarının geliştirilmesi. Yargı erkinin siyasal amaçlara alet edilmesini engelleyecek yasalar yapılması. Temel hak ve özgürlüklerin oylama konusu olamayacağının kamuoyuna anlatılması. Hakim, savcı alma uygulamaları objektif kıstaslara bağlanmalı. Yargıya güveni arttırmak için sosyal medyayı etkin kullanma çalışmaları. Halk eğitim merkezlerinde geniş kitlelere hak arama bilinci eğitimlerinin verilmesi. Yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığını güçlendirecek siyasi, idari, mali adımların atılması. Özlük hakları, tayin, terfi, görev yerleri şeffaf ve özerk bir sisteme kavuşturulmalı. Yargı, yürütme ve yasama kuvvetleri arasında etkili ahlaki kurallar koyma çalışmaları. Yargıyı bütün tarafların güvendiği bir yapıya kavuşturma çabaları. Yeni sivil anayasa yapılarak yargı bağımsızlığı ve adil yargılanma hakkının güçlendirilmesi. İddia ve savunma makamının eşitliğinin yasalarda ve uygulamalarda sağlanması. Adli kolluk mekanizmasının hayata geçirilmesi. Adaleti hatırlatmak, hayata geçirilmesini istemek, güç sahiplerine barış ve iyilik aşısı yapmak demektir.